İletişim Başkanı Fahrettin Altun, TRT World Citizen ödül töreninde konuştu. İsrail'in gazetecileri gerçekleri dünyaya duyurmasın diye öldürdüğünü söyledi. Netanyahu yönetiminin sosyal medyada ayrı bir savaş yürüttüğünü belirten Altun, ilgili tüm kurumlarımızla İsrail'in yalanlarını ortaya çıkarmaktan vazgeçmeyeceğiz dedi.
İsrail'in zulümleri karşısında en kıymetli direnişi, en büyük insani direnişi bölgede görev yapan gazeteciler sergiledi. Şanlı bir hakikat mücadelesi verdiler. Ve bu uğurda 119 Filistinli gazeteci şehit oldu.
İsrail'in gerçeklerin duyulmasını engellemek için gazetecileri kasıtlı olarak hedef aldığını söyledi. Gazze'deki insanlık dramını dünyaya duyuran basın mensupları sayesinde Batı'dan İsrail'e verilen desteklerin azaldığını belirtti.
Gazze'de görev yapan gazetecilerin olağanüstü ve cesur çabaları bütün dünyada pozitif bir değişim dalgasının ortaya çıkmasına vesile oldu. Dünya kamuoylarının kendi hükümetlerine artık soykırımcıya destek vermeyin, artık soykırımcının arkasında durmayın haykırışlarına imkan tanıdı.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun, TRT'nin himayesinde gerçekleşen Dünya Vatandaşlık Ödülleri töreninde konuştu. Gündeminde İsrail'in Gazze'ye yönelik katliamı vardı. Sahadaki saldırılarına devam eden İsrail'in sosyal medyada propaganda savaşı başlattığını söyledi.
Bizler İsrail'in yalanlarını ifşa etmekten ve hakikatleri dünyanın gündemine getirmekten asla vazgeçmeyeceğiz. İlgili tüm kurum ve kuruluşlarımızla buradaki trajedinin son bulması için gerek siyaset, gerek diplomasi, gerek insani yardım, gerekse de iletişim ve medya alanında yoğun bir şekilde çaba göstereceğiz.
Altun, uluslararası ve bölgesel ölçekte birçok siyasal ve toplumsal meselede Türkiye'nin daima insanlıktan yana olduğunu vurguladı.
Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde Türkiye birçok insani kriz ve birçok uluslararası sorunda ya çözümün öncüsü ya da en güçlü ortaklarından biri olmuştur. Biz ben merkezci ya da batı merkezci tanımlara uygun bir şekilde hareket edilmesini bugünün dünyasında, bu coğrafyada doğru bulmuyoruz.